Arkadaş adam akıllı silah vermedin ya. Namussuz oyun ya.
Münasebetsiz oyun.
Celal abi
Şerefsiz oyun.
Efendim?
mehteri nasıl verdim ama?
Mehter güzel. Dinliyorum.
<laughs> Arada yapıyorum böyle ya.
Ailecek seviyoruz. <laughs>
Ailecek mehterciyiz.
Aynen.
Yayında sıkıntı olmuyor da YouTube üzüyor.
Abi pomp ne yüzüyor?
Yayında diyorum sıkıntı olmuyor mehter de yani öyle şeyler de. YouTube'a verirsen üzülüyorsun.
He.
Üzüyor yani YouTube.
YouTube nasıl yüzüyor abi?
Şey yapıyor yani. Telif veriyor.
Telif hakkı denen bir şey var.
Telif mi veriyor?
Hı hı.
Kafana göre göremezsin.
Telif tam telif veriyor da komple müziği vermeyince sıkıntı yok.
Yok, onun belli bir saniyesi var. O saniyeyi geçtikten sonra direktmen veriyor zaten de.
Garip.
Maalesef garip.
Sen YouTube'da parasız olanı seçtin değil mi abi?
Yok paralı da onun belli bir şartı var işte.
Paralı da ondan para alamazsın ki şu anda.
Alamıyoruz. Onun şeyi var.
Alamazsın abi.
Ne onun adı? Süresi.
İzlenme süresi bir sürü cart curtu var onun. Bir de vergisi var. Bayağı sıkıntılı yani.
Bot.
Arkaya bir ipne atladı. Nereye gitti o ya? Neredesin?
Burada kapı açılmış.
Hemen arayayım seni.
Bu tarafta botlar vardı.
Oo. Benim buraya biri indi lan. Nereye gitti bu amına koyayım?
Kayboldu. Ben de onu aradım da o yok ortalıkta.
Allah Allah.
Abi korku oyunu sever misiniz?
Korku oyunu
Aynen.
severiz. Niye sevmeyelim ya?
Ya senin düşeceğin yerin ağzına tüküreyim ben ya.
<laughs>
Peki oynar mıyız korku oyunu?
Senin düşeceğin yerin ağzına tüküreyim ben ya.
Korku oyunu oynarız da ne oynayacaksın mesela?
Oraya mı düşülür ya?
Ha, ne oyun?
Şimdi o korku oyundan bizde var mı acaba?
Çok güzel bir oyun var abi aklımda. Orasını halledeceğiz işte. Sadece oynar mıyız? O kısım önemli.
Vallahi şahsen ben oynarım çünkü yani
Bana bomba lazım gençler.
İçerik güzel. Hemen sana
Abi çatılara çıkabiliyorum. Bombaya gerek yok. Çatılara çıkabiliyorum.
Oraya çıkamıyorsun biliyorum. Oraya çıkıyorsun da oraya çıkamıyorsun.
oraya.
O nereye attı ki onu ya?
Ne bileyim garip garip şey olmuş. Gitmiş büyük binanın çatısına atmış şey drop'u ya.
Ne diyorsun ya?
Aa, ben oraya tırmanırım çıkarım yine de. Ama işte bakmam lazım.
Ya işte.
Burada çıkamadığım tek çatı var. O da şey şu abu var ya Zamazingo.
Watch out!
Ne buranın adı? Burası.
Şuraya nasıl çıkacağız? Oraya bomba sallayayım mı?
Ver ver bomba varsa bana ver.
Atıyorum.
Bak geri getirirsen var ya kötü olur ha.
Lan şu bot ağzını kırayım bot kereye. Aha.
Öldü amına koyayım.
Oğlum bomba altım altına attım ama gene kımıldamadı.
Neyse ben gideyim bomba toplayayım biraz.
Abi drop'un altında durur musun abi? Drop'un altında durur musun? Bak tam geliyor bak sana bak. Drop'un altında durur musun?
Hey drop'umu alma. Alma drop'umu.
<laughs>
Sen rahat ol. Ben onu bombaya gerek yok. Kafa atar indiririm yine de. Amına koyayım şu M4'ü ver işte bana ya. Yap bunu bana oyun.
Kim bu?
Ya bugün var ya bir yatak kaldırdım.
Drop'u çözen kim?
Amına koyayım.
Kim la bu? Kim var kim?
Senin biraderin kim olacak?
Ulan drop'u çözmüş. <laughs>
Tutamak mutamak fazladan böyle dürbün silah alınır ha.
Var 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 var. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Nasıl bir şey var? Nasıl bir şey var geldim.
Ne oluyor lan?
Oğlum yerde sürünüyor lan adam.
Nasıl şunu alayım bari.
Ha.
Ne yapayım?
Onda var mıdır?
Oo.
Bunda etek var.
Botçular.
Keyif sigarası içilir. <clears throat>
İçilmez mi?
Vallahi ben oyundayken içemiyorum. Sigara kendi kendine içmiş oluyor.
Oo. Ben içiyorum ya. Ben küllüğe bir ayar vermişim.
Aha burada kapılar
Küllük ayarlı yani benim.
buradaki kapılar full açık. Haberiniz olsun.
Harbiden açık ha.
Hepsi full açık. Bunun o.
Buradan bot.
Bir şey diyeyim mi? Nane yedik ha, ben size söyleyeyim. Harbi nane yedik.
Neden?
Alana baktınız mı hiç nerede diye?
Aman yari.
Paradise.
Bootcamp'e nasıl geçeceğiz onu düşünüyorum şu anda.
Sağdan geçeceğiz.
Sağdan sağdan, sağdan sağdan ufaktan ufaktan tüymemiz lazım. Alan kapatacak biraz sonra.
Bir de 21
Eyvah, seri çevik.
Biz anca koşarız oraya.
kişi kaldı.
Biz anca koşarız oraya yani.
Seri çevik.
Allah aşkına.
Celal 4x.
4x mi var istiyorsun? Bende yok.
<laughs>
Lazım mı? Lazım mı?
He.
Allahümme salli.
He, lazım.
Gerçekten lazım mı la?
He, lazım. Ne olmuş? Ne olmuş söyle.
Evet.
Peşimden gel la. Peşimden gel, attım.
Peşin.
Attım oraya. Aldın mı?
Aldım. Ne olmuş yani? Aldım.
Bir tane şey arabası buldum ya.
Aldın mı? Tamam.
Tok tok arabası mı?
Kabile arabası buldum burada. Arabayla geçeriz.
Tuk tuk.
Pizza arabası. Pizza arabası.
Valla.
Üçlü araba mı?
Oo, drop atmış önümüze, koşun.
Attı.
Drop mu attı?
Aynen.
He, drop attı o tarafa.
Drop mu?
Watch out!
40 yönüne drop attı.
Aha, araba.
Drop mu?
40.
Hmm.
Severiz. <laughs>
Bu araba da bayırı çıkmıyor amına koyayım ya.
Drop bizim işimiz.
Celal niye atlamadı arabaya? Celal niye atlamadı arabaya?
Celal abi, Celal abi sen orada mıydın? Ben görmedim seni ya.
Ben oradayım.
<laughs>
Kim o ya?
Abi bayırda alayım seni.
Heh, devam et. Yoktan çıkmaz bu araba kolay.
Benim sesim gene bak.
Celal abi niye koşuyor onu anlamadım. Alo.
Alo, alo Celal, alo.
Celal abi.
Ses Celal.
Ses gelmiyor mu lan?
Geliyor geliyor Celal.
Celal'ın sesi gelmiyor.
Geliyor.
Ses geliyor da sen niye koşuyorsun ki abi?
Yok yok.
Nerede?
Az trolleyin ya.
Koşmuyor ki adam, arabada la.
Ses gelmiyor.
Arabadayım ya lan ben.
Trolleyin az. Ses.
<laughs>
Ha, drop önümüzde.
Drop önümüzde de solda adam olabilir ha.
Troll
Oy o drop var ya sıkıntı.
Aa, şeyin üstüne atmış drop'u.
O drop sıkıntı yani.
<laughs> Garip şeylerde
Amına koyayım. Bu el herhalde full dropları şeyleri atacak herhalde ama.
çatıya atıyor dropları.
modlardan sıkıntı var.
Aa,
Aga ben onu bir indireyim ya. Ama indiremem ki, tek bomba var.
Bu araba niye kayıyor aşağı doğru?
Ya.
Tek bomba var mı sizde?
bence indirme.
Bende bomba yok. Yukarı çıkıyorum ben.
Bomba atacağım oraya. Bomba atacağım. Bomba atacağım oraya.
Paradise'ın kıçına indim.
Ana mı ya? Bomba lazım, bomba.
Yok yok.
Bomba bulun.
Buradan oraya çıkılmaz da amına koyayım. Hesaplıyorum da olmuyor.
Paradise'e giriyor muyuz?
Yok yok.
Paradaysa gireriz ya.
Girdim.
Aslında alırız abi. Celal abi. Bak şimdi nasıl alacağız biliyor musun?
Çık merdivene, çık merdivene.
Yok yok merdivene değil. Sen beni şurada sıkıştır.
He, sıkıştıracağım.
Sen beni şurada yavaşça sıkıştır arabayla. Sıkıştır sıkıştır. O dur olmadı. Geri git. Tamam gel abi.
Ya,
Yavaş yavaş gel.
araba aşağı aşağı kayıyor ya.
Araba takıldı. Aynen.
Olmaz olmaz olmaz.
Olmadı.
Uğraşmayın. Hadi gidelim.
Ben onu alacağım ya. Salsana bana abi arabayı. Ama vardır oğlum sende hadi.
Lan nereden gördün lan?
Amına kodumda bomba da yok ya.
Lan zıplayamadım.
Bizimkiler çatışmaya girdi herhalde. Çatışma mı var abi?
Yok yok, burada bir şey yok şu anda.
Yok yok.
İleride bir tane drop'u da alamadık zaten.
Ya bunun benzini bitti ama mecbur bırakacağız da.
Ama burada adam var ha.
Geliyoruz. Bunu sikeyim.
Gel hadi gel.
Abi siktir et bunu, bizimkilerin yanına gidelim.
Bırak drop. Drop'u alamadık, boş versin.
Alamadık lan.
Ramazan televizyon gözlüyor.
Gelin abi gelin abi.
Geliyoruz geliyoruz.
Kapatayım, çok ses geliyor ya.
Orada zaten adam çok olur ya. Burası kalabalık.
Ramazan bu tarafa gel.
Bootcamp'ten çıkan gelir buraya. O alan buraya doğru kapatıyor bir daha.
Bu tarafta adamlara.
Ne tarafta?
Celal dikkat et, gösterme oralara.
Nerede?
Marked a location.
Bu tarafa doğru adam var. Çatışma var oralarda çünkü az önce vardı.
Sen kayın.
Abi burada çatılar oynayalım ya. Buralar sıkıntı ya.
Niye? Daha iyi değil mi? Yüksek.
Tek de çatılar daha iyi.
Beni niye indirdin ne kadar çatılardan ya?
Ananı sikeyim.
Aha.
Dedim abi yerler sıkıntı burada. Arkadan gelin arkadan. Oradan eğilerek bir şey gel yani. Geleceksiniz. Tamam Ramazan benle. Cover alın orada.
Oha.
Celal sen neredesin Celal? Da.
Arkalandı onlar.
Kendini
Arkalandı onlar.
Ben öldüm.
öldün mü sen?
He.
Öldü öldü, bitirdiler onu. Onun üstüne çıkma abi, bak bitirirler seni abi.
Sana dedim ki in aşağı in.
<laughs>
İn aşağı gösterme dedin sana. Gösterme gösterme diye.
Ben yelek melek çözeyim ya. Adamlar da abi son dakika çıkıyor amına koyayım.
Tepedeler adamlara. Bomba atıyor biri.
Oo önüm dolu lan.
Benim lootumda 6x var. Sanırım.
Abi adamlar buraya sardılar ha.
Yani
Oo.
leş çaldım amına. Leş çaldım 10 numara. Orası çocuğu yanıma mı geldi lan?
Ramazan kimseyi göremeyen herhalde sen.
Ya
E
Evet, var.
arkadaş
6
4x vardı bende.
yatacak yere bakıyorum.
yok abi, sende 4 var.
4. 6x bir
Marked a location.
Şu tarafa doğru bak Ramazan.
önceki oyundan vardı.
Adam tepede abi, vurdu adamı.
M24 falan var burada da.
Abi oynasana bize. Bize doğru.
Kim? Ben mi?
Aha bize doğru oyna. Ananı ev dolu burada. Önümde ev dolu.
Ramazan o gittiğin ev dolu.
Ramazan abi üstün dolu. Rush atalım mı oraya?
İçeride adam var burada.
Watch out!
Şurada üst katta. Tamam biliyorum işte, söylüyor muyum?
Tamam son bir kişi zaten ya.
Abi gel.
Dur iki kişi.
Yok yok, iki kişi. Bir kişi burada, bir kişi.
Yere yatmış, yere yatmış.
Adam burada yerde yatıyor lan. Bana koydum ya.
Anladın mı? Yere yatmış.
Beni niye görmemiş o bu salak?
Oradan şeyden geldin ya sen. Arkada bir var. Başka da yok. Böyle çıkılmıyor değil mi? Çıkılmıyor.
Yok bunun çatısından çıkılmıyor ya.
Şeyden çıkarız da. Tam önümüzde bir yerde de. Aga ben bir çatı yapacağım ya. Bu var ya şimdi çok güzel bir yılan olacak aşağıda.
Aynen öyle. Son bir kişi zaten.
Ay senin kapatalım. Tek tek alacak bu bizi şimdi.
Mete dağlara taşlara çıktı.
Şey değil mi? Bu adam bu tarafta değil ha. Ayrıldı o. Sola arkadan oynayacak herhalde. Gel oğlum işte sikeceğiz seni, anladın amına koyayım. Neyin uzatıyorsun ki yani o kadar adam? Bari hareket eder bari.
Gelmedi mi?
Yok.
Alan tepeye oynayalım Ramazan.
Piyasada yok. Adam piyasada yok amına koyayım.
Aa, tek bir kişi kalmış.
Evet yine beleşten güzel bir win aldık arkadaşlar.
Aynen beleşti.
Celal abimize like
Alırsak yani.
Ben adam
atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir video çıkardık size yine.
aynen.
Celal abi öldü ama olsun yani, yapacak bir şey yok.
Ben adamları yerde zannediyordum. Adamlar tepedeymiş. Aşağı
Ben sana tepedeler dedim ama.
Adam nereden oynayacak ya?
İnfo attım bile. İnfo attım bile abi.
adam şu anda bakıyor sağa sola.
İlginç. Yılan arıyor resmen ya.
O yılanı bulacağım.
Adam diyor ki şimdi bunlar alan ölecek, ben win alacağım diyor.
<laughs>
<laughs>
Kesin öyle yapacağız.
Veyahut da bunlar toplansın, ben bunların kafasına bir bomba atayım.
Neredesin aman koyayım? Çıksanız abi belki yer mer değiştirir bir şey yapar. Şu arkamız sıkıntı ya.
Adamın
Watch out!
Arkayı bir temizleyelim bakalım buraya sağlam.
oynayacağı yok ya.
Alan bizde.
Neyse.
Arka temiz olacak. Alan geldiği zaman. Çıka çıka gelecek yani bu.
Çüke çüke.
Mecbur çıkacak o.
Kalkan da yok. Şuraya kalkan çekseniz.
Buradan değil ya. Buradan değil. O bu taraftan bir yerden gelecek.
O geniş olan yerden gelecek bence. O taşların arkasında o.
En son bu taraftaydı. Aha.
Ha gördüm Mete.
Nane yedin sen şimdi.
220'de, 215'te.
Ağaç arkası mı?
Şurada.
Marked a location.
Tepede.
Hiç görmedim o kadar da gördüm. Pembeli üstü var.
Evet. Hadi bakalım.
Bu kadar basit ya.
Şerefsiz seni.
<laughs> Arabik.
El Arabiya.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç çıkardık yine.
Aynen.
Ekip sağlam.
Ekip sağlam.
Sağlam yani.
Ekip şahane.
Arabikleri temizledik.
Kambur Arap.
Arabik.
Kambur Arap.
Araplar pusucu ya.
Kambur Arap.
Kambır bunlar, hepsi kambır.
Evet. Like'lara abonüyoruz.
Hepsi kambır yani.
Like'lar bize güç verecek. Like'lar sevgi demek. Like'lar mutluluk demek. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmuyoruz.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Emo TV ne? Emo TV değil mi? Yanlış söylemedim.
Nimo TV.
Yani Nimo TV TR Mete kardeşimize abone oluyoruz.
Nimo.
Takip ediyoruz. Hadi bakalım.